Bu arada tadımlık yaptık. Evet, şimdi Ramazan yaklaşırken artık böyle güzel bir final yapalım dedik. Bursa'da bizim orada kokoreç var. Oradan böyle pişmiş kokoreç istedim. Bu kokoreç piştiği için sadece bunu kızartmak lazım. Bak, pişirmek demiyorum. Sadece kızartmak lazım. Kokoreç videolarımı çiğden nasıl pişirdiğimi bilmeyenler izleyebilir. Şimdi şöyle bunu açtık. Şimdi bu donuktu. Ben bunu bir gece önceden buzdolabına indirdim. Dolayısıyla şöyle kalın kalın dilimler keseceğim. Şöyle bak. Gördün mü? Şöyle yani bir, bir parmaktan biraz daha fazla olması lazım. Şöyle bir buçuk gibi düşünün. Bu donuk değil ama içi böyle yağlı olduğu için o sertleşmiştir. Şimdi onları kalın kalın kestik. Niye kestiğimi söyleyeceğim. Göreceksiniz. Bunları daha ince. Bak şöyle bir parmak kalınlığında kesiyorum. Çünkü bunlar, bunlar lokmalık. Ekmek arası bunlar. Şimdi her çeşidini yapacağız. Her çeşidini. Ekmek arası, taco, dürüm. Önce malzemeleri doğrayalım. Sonra hepsini böyle bir anda vurup çıkalım yani. Şöyle kırmızı biber. Domatesleri de şöyle küp küp doğrayacağım. Evet, bunlar güveç için olacak domatesler. Bir de taco yapacağız. Taco için de bak böyle çok ince bir karışım hazırlayacağım. Şöyle birazcık kırmızı biber, kırmızı biber, bir tane taze soğan, Şöyle bir diş de sarımsak. Şunu da bir karıştıralım bunu. Biraz da biber koyalım. Onu da yeşilliğini alalım, rengini. Azıcık renksiz geldi gözüme. Evet. Bu da takomuzun harcı. Evet, hadi başlıyoruz. Evet, öncelikle şu kalınları koyalım. Onlar bir pişsinler. Sadece kızaracaklar. Ondan sonra buraya alacağız zaten. Şimdi orada kızardı. Bak orada kömürün tadını da aldı. Buraya aldım. Burada da böyle yağını şu ortada biriktireceğim. Bu yağlarla da işimiz var. Şimdi onlar orada pişerken bu yavrular da diyor ki abi beni de ihmal etme. Eder miyim? Heh, eder miyim hiç? Şu rengin güzelliğine bakar mısın ya? Tam olması gereken renk bu. Bu biraz daha olabilir. Şöyle. İşte budur. Bunları böyle alayım da ben de soğusunlar. Çok büyük değil, çok da küçük de değil. Şöyle tam lokmalık. Gelsin biberlerimiz. Şöyle tuz atalım. Peki bunlar ne oldu? Bunlar da oldu. Evet, bunlar da oldu.
Kurutmadan al. Var, biraz daha var. Evet, gelsin domates. Böyle yağıyla birleşsin. Bu tamam. Bunun üç dakikası var. Bu arada tadımlık yaptık. Şimdi aslında kokoreç nasıl yenir biliyor musun? Bak şöyle. Şöyle ortadan kestin dörde. Tuz attın. Kırmızı toz biber ve kimyon. Müsaadenizle. Çok iyi. Şimdi, şimdi bunu karıştır. Kırmızı toz biberini at. Kimyon. Siz isterseniz kekik de koyabilirsiniz. Çok kekikçi değiliz. Evet, bu tamamdır. Şimdi bir taneyi bak taco hazırlayacağız. Çok küçültmüyorum. Tuz. Sadece kırmızı toz biber atıyorum. Şöyle taco yaptık. Sonra onun yeşilliğini koyduk. Şöyle. Bir de bir sos hazırladım ona. Böyle bir hardal kutusuna ama acılı bir sos. Müsaadenizle önce şunun tadına bakayım. Hayatımda ilk defa yiyorum. Enteresan. Güzel yani. O sebzeler çiğ ya. Bir de o sosla beraber acayip olmuş ama bunun yerini tutmaz. Evet. Şimdi meşhur olanı, yani bana göre doğru olanı yapacağız. O da neydi? Böyle ekmek arasıydı. Şimdi şuradan şunu alalım. Bak. Eğer kokoreçini ekmeğin arasında kesebiliyorsan maden bulmuşsun demektir. O kokoreçi ve o kokoreççiyi kaçırma. Gelsin bir tane daha. Şöyle bir de yarım keselim.
Evet. Tuz, kırmızı toz biber ve kimyon. Şunu göstereceğim. Eğer ekmek böyle çıtırsa kokuyor. Bence yani olay budur. Ekmek, tuz ve kimyon. Biraz da kırmızı toz biber. Şöyle sebzeli. Sadece tuz. Çünkü buna bahar müsaadenizle. Eğer kokoreçin kokusundan çok hoşlanmıyorum diyorsan bu olur ama bence değil tabii. Ama yiyeceğim. Evet. Ne yapacağız? Dürüm yapacağız. Şimdi şöyle şu dürüm burada dursun. Evet. Dürümü al. Tuz, kimyon, kırmızı toz biber ve şöyle. Şimdi finalde böyle büyük bir lokmayla final yapacağız. Ben böyle hazır siparişle verip yaptığım kokoreçi izlettim size. Siz de yapabilirsiniz. Ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Finale son lokmayı bıraktım. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.